on dört Mayıs iki bin yirmi bir Mustafa Kılıç'ın vefatı. İmam. Şanlıurfa'da Damat Süleyman Paşa Camisi emekli imamı ve Haliliye Kültür ve İlim Vakfı kurucu başkanı, hayatını iman ve Kur'an davasına adayan Mustafa Kılıç Hoca, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Uzun bir süredir koronavirüs tedavisi gören Mustafa Hoca'nın cenaze namazı on beş Mayıs Cumartesi günü Şanlıurfa'da ikindi namazına müteakip Yusuf Paşa Camisi'nde kılınıp Bediüzzaman mezarlığına defnedildi.